Artan ve azalan fonksiyonlar ikinci testte yedinci sorudan devam ediyoruz. Ve fx fonksiyonu ile A B kapalı aralığında pozitif değerli ve azalan bir fonksiyondur demiş. Yani pozitif değerli ise bu fonksiyon demek ki sıfırdan büyük sayılar alıyor. Azalan dediği için bu aralıkta demek ki türevi de negatiftir diyeceğiz. Türevlenebilir bir fonksiyon olduğunu belirterek. Şimdi bu buna göre hangi fonksiyonlardan hangileri aynı aralıkta artandır diyor. Şimdi ben ne yapacağız? Bu fonksiyonun tek tek türevlerini alacağız bu ve öncüllerin. Pozitif diyebildiklerimiz artandır diyeceğiz. Şimdi türevini alıyorum. iki fx çarpı f türev x. Şimdi fx'in sonucu neydi? Hep pozitifti. Türevi neydi? Negatifti. O zaman bunun sonucu negatif çıkacak. O zaman türevi negatifse bunun azalandır diyeceğiz. Yani f kare x azalan olduğunu söyleriz. Bu yanlış. Şimdi gelelim ikincinin türevine geldik. üçü başa attık. Eksi üç kuvvet iki oldu. İçinin türevi de f türev x dedik. Ve f kare x. Buradan f pozitif değer alıyordu. Türevi negatifti. Ve bunun başında bir de eksi üç var. Yani şurada da eksi üç var. O zaman bunun sonucu ne çıkacak? Ee, pozitif çıkacak. O zaman bu da artandır. Buna da artandır diyeceğiz. O zaman bu aradığımız değerlerden biri. Geldik üçüncüsüne. bir bölü fx. Burada bunu fx'in böyle eksi birinci kuvveti diyelim. Bölümün türevi yapmayalım. Şimdi türevini aldığım zaman e, eksi bir başa attık. F eksi x çarpı f türev x dedik. İçinin türevi. Ve f kare x hakkında bu fx'in karesi eksi ikinci kuvveti f pozitif olduğu için bu artı. Bu eksi olacak. Başında da bakın dikkat, dikkat ediyorsanız eksi var. O zaman bu da artandır demiş oluruz. Bunun da sonucu pozitif çıkıyor. Bu da artan fonksiyon. Üçüncüsünü şöyle de düşünebilirsiniz. Yani bir fonksiyon azalıyorsa ters çevirdiğiniz zaman ne olacak? Değerleri artmaya başlayacak. Yani bir bölü fx dediğim zaman bu fonksiyonun sonucu değerleri bu sefer artmaya başlar da diyebilirsiniz. iki ve üç. Şimdi geldik sekize. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilen f fonksiyonunun türevinin işaret tablosu verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlış? Ve bize türevinin işaret tablosunu vermiş. Şimdi bazı öncüller f ile ilgili, bazı öncüller f türev ile ilgili. Ona dikkat etmemiz lazım. Şimdi f hakkında da yorum yapalım. F hakkında ne biliyoruz? Fonksiyon artıyor, sonra azalıyor, sonra arttığını biliyoruz. Şimdi mesela ilki f ile ilgili. Yani f eksi iki f eksi beşten büyüktür diyor. E, eksi beş nerede? Burada. Eksi ikiden eksi beşe kadar, eksi beşten eksi ikiye doğru giderken bu fonksiyon artıyor. Yani f eksi ikinin değeri daha büyük. Bu doğru o zaman. Yanlış olanı soruyor bize.
Şimdi geldik B öncülüne. B öncülüne bakarken bakın türevle ilgili, türevle ilgili bakacağım. Yani şuraya bakacağız. F türev sıfır. F türev sıfırın sadece büyük mü küçük mü olduğunu da negatif pozitif sıfır burada. Bu negatif sayı. Eksi üç. Eksi üç burada. E, bu pozitif bir değer. O zaman burada da doğrudur diyeceğiz. Bakın C şıkkı da f türevle ilgili. F türev bir negatiftir demiş. Şöyle sileyim. bir nerede? bir burada. E, negatif sayı f türev birin değeri. Negatif. Bu da doğru. Şimdi f bir f ikiden küçüktür diyor. bir ile iki burada. Bakın bu f ile ilgili. Alttaki yoruma göre bakıyorum. E, bu fonksiyon azalıyormuş burada. ikinin değeri daha küçük olması lazım. Yani burada o zaman bu yanlış olan bu olacak. Şimdi E seçeneğine bakalım. F üç f eksi ikiden, bu da fonksiyonumuzla ilgili. Eksi iki burada, üç. Bakın eksi iki ve üç. Eksi ikiden üçe bu fonksiyon ne oluyor? Azalıyor. Yani f eksi ikinin değeri daha büyük olması lazım. Evet, bu da doğru. O zaman cevabımız D seçeneğini tekrardan söylemiş oluruz. Şimdi dokuzuncu soruya geldiğimiz zaman pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonları için demiş. F artandır ve negatif değerlidir. Yani f o zaman türevi pozitif ve f'in sonucu sıfırdan küçük değerler alıyor. Negatif değer. Yani y ekseninin altında kastediyor. Yani şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Artacak ama sonucu negatif değer alacak. Kırmızıyla göstereyim. Artacak ama sonucu negatif değer alacak. Şimdi G azalandır demiş. E, G azalansa türevi demek ki sıfırdan küçük. E, pozitif değerli diyor. O zaman G de sıfırdan büyük bir değer alıyor. Şimdi fog fonksiyonu azalandır diyor. F eksi G fonksiyonu azalandır diyor. F çarpı G fonksiyonu artandır diyor. Bakın burada da unutmayalım, pozitif gerçel sayılar kümesinde tanımlı olduğunu vermiş. Burası da önemli. Buna da dikkat edeceğiz. Çünkü tanım kümesine de bakmamız lazım. Şimdi fog fonksiyonunun türevini aldığım zaman bakalım türevi f türev x gx çarpı neydi? İçin türevi g türev x'ti. Şimdi g e, pozitif sayılar yazdığım zaman e, azalandı. Yani türevi negatifti. Türevi negatifti. Peki f türevi ile ilgili öncelikle şu g'ye bakalmamız lazım. G'nin sonucu hep pozitif değer alıyordu. Çünkü burada pozitif sayılarda tanımlı olduğumuz için yani f'in türevinin pozitif olduğunu sadece pozitif tam sayılar kümesi için söyleriz. E, g zaten pozitif, yani bunun içi pozitif. E, e, burası pozitif. E, fonksiyonun türevi de ne oluyordu? Pozitif değer alıyor pozitif sayılar yazınca. Bu da doğru. E, o zaman bunun sonucuna negatiftir deyip azalandır diyebiliriz. Şimdi f eksi g türevini aldığım zaman ne geliyor f eksi g'nin türevi? F türev eksi g türev x. Şimdi f türev pozitifti. G türev negatifti. E, çıkardığımız için bunun sonucu da pozitiftir derim. Mesela azalandır demiş. Yanlış, bu artan.
Geldik f çarpı g artandır diyor. Çarpımın türevini yapalım. Şimdi o zaman fx çarpı birincinin türevi çarpı ikinciyi aynen yazdım. F'i aynen yazıp g'nin türevini aldık. Şimdi işaretine bakıyorum. F türev pozitifti. G e, burada verilmiş g sıfırdan büyük. G pozitif. E, şimdi f'in sonucu f'te negatif değer alıyordu. F'in sonucu eksi alıyor. G'nin türevi de negatifte. Onu da eksi alıyor. Şimdi burası artı yapacak. Diğer tarafta artı. Artı ile artının toplamı da pozitif yapacak. Bu demek ki artan bir fonksiyon. Birinciye de doğru demiştik. O zaman cevabımız bir ve üç olacak. Şimdi onuncu soruya geldiğimiz zaman gerçel sayılar kümesi üzerinde diyor. F ve G fonksiyonları tanımlanmış. F fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralık ile G fonksiyonunun artan olduğu en geniş aralık aynıdır. Şimdi bunların e, o zaman türevlerini alıp artan ve f'in art, azalan, g'nin de artan olduğu aralığı bulalım. Türevini alıyorum f'in. F türev x. Ne yaptık? beşi başa attığımız zaman paydadaki beş ile gidecek. O zaman x üzeri dört. Eksi üçü başa attığımız zaman altı x kare. birin türevi sıfır oldu. Bunun önce bir azalan olduğu aralığı bulalım. Bunu e, x kare parantezine alırsak x kare eksi altı yaptı. Bunu sıfırlayan değerler kaç yapıyor? Sıfırda çift katlı var. Burada da kök altı ile eksi kök altı değerleri geliyor. Ve işaret tablosu yaparsak şu üst tarafa yapayım. Eksi kök altı, sıfır var çift kat, kök altı var. Çift kat işareti etkilemeyecek. Türevi neyle başlıyor? Pozitif katsayıyla başlıyor. O zaman artı, eksi, eksi, artı. Bunun azalan olduğu aralıktı. Azalan olduğu aralık bu şimdi f türevin işaret tablosu. F hakkında ne söylüyoruz? Artıyor, azalıyor, sonra artıyor. Yani eksi kök altı ile kök altı aralığı. Eksi kök altı ile kök altı aralığı bunun azalan olduğu aralıklar. Şimdi geldik G'ye. G'nin artan olduğu en geniş aralık aynı demişti. Demek ki bunun türevini aldığımız zaman bakalım G'nin türevi. Şöyle aşağı alayım. G türev x. Şimdi eksi x küp demiş. Türevi eksi üç x kare artı iki a x artı b. Demek ki bunun e, aralıkları aynı olduğu için bu eksi kök altı ile bulduğumuz kök altı bu g türev x'in neyi? Kökleri. E, kökler toplamı kökler çarpımı yapayım ya da denklemi kendimiz de yazabiliriz. E, ne diyeceğim? Denklemi kendim yazmak istiyorum. Diyorum ki x kare Yani az önce şurada aslında bulmuştuk kökleri x kare eksi altı gelecek ama kendimiz de şöyle ifade edelim. X eksi kök altı çarpı x artı kök altı. E baş katsayısının eksi üç olduğunu görüyorum. O zaman baş katsayısı da eksi üç. G türev x bu dersek. Kökler toplamı kökler çarpımı da yapabilirsiniz bu arada. E, buradan gider, ilerlemek istedim. Şimdi burası ne olacak? Eksi üç çarpı burası x kare eksi altı yapacak. Çarptığımız zaman da eksi üç x kare artı on sekiz yapıyor. Şimdi x'te terim yok dikkat ederseniz. O zaman iki a sıfır yani a sıfır yapıyor. Şimdi b ne yapıyor? B'de dikkat ederseniz buradan on sekiz diyeceğiz. Bu ikisinin toplamını sormuş. on sekize eşit. Şimdi on birinci soruya geldik. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu ile ilgili x eksenini yalnız bir noktada keser. Birebir fonksiyondur. F yüz F yüz birden daha küçüktür diyor. Bunlarla ilgili hep yani yorum yaparken artan azalan olduğu yorumuna bakarsak çıkaracağımız şeylerden biri. Bunun bir türevini alalım. Bunun grafiğini yorumlamak istiyoruz diyelim. Üçüncü dereceden bir fonksiyon. Bu arada üçüncü dereceden fonksiyonların grafikleri nasıl oluyor onu da göstereyim. Üçüncü dereceden fonksiyonları ya böyle daima artan olur böyle. Yukarı doğru çıkar. Ya bunun negatif baş katsayısı eksi aşağı doğru da olabilir. Ya da bir artar bir azalacak şekilde üçüncü dereceden fonksiyon grafikleri iki tipi vardır. Yani bu iki şekilden biridir. Bu tabii ki baş katsayısı pozitifken. Negatifken de bunun e, tersi. Şimdi türevini aldık. üç x kare eksi iki x artı bir. Şimdi bunun e, köklerine baktığım zaman köklerini direkt ayrılmıyor. Diskriminantına bakalım. Bakın diskriminantı b kare eksi dört a c'ye bakalım. Kökü var mı diye. Eksi ikinin karesi dört yapıyor. A'sı da üç, C'si bir. O zaman dört eksi on ikiden eksi sekiz geliyor. Yani diskriminant negatif. Bunun kökü yok. E, o zaman e, bu baş katsayısı pozitif olduğu için bu her zaman artı. Yani türevi pozitifse bu fonksiyon o zaman artan bir fonksiyon. Ve x eksenini yalnız bir noktada keser diyor. Tabii ki üçüncü dereceden polinom fonksiyonları baktığım zaman şöyle bir e, az önce de söylediğimiz gibi bu nasıl artan bir fonksiyon olacak. Hatta sıfırda kaç alıyor mesela? Sıfırda eksi bir alıyor. X'e sıfır verdiğim zaman gelen değer. Bu fonksiyon arttığına göre bu şekilde ilerleyecek. Bir noktada kesecek. Peki birebir bir fonksiyon mu? Evet. Daima artıyorsa hiçbir değer, iki değer birbirine eşit olmayacağına göre bu birebir bir fonksiyondur. F yüz bir F yüzden daha küçüktür diyor. Evet. Çünkü artan bir fonksiyonda değeri büyük olan bir değer yazdığım zaman daha yüksek bir değer çıkacak. O zaman hepsi doğrudur diyebiliriz. Şimdi gelelim on ikinci soruya.
A B, A B açık aralığından R'ye tanımlı türevlenebilir bir f fonksiyonu ile ilgili. F fonksiyonu artansa e, türevi pozitiftir demiş. Burada türevlenebilir olduğunu veriyor bize. Ama şunu da önceden de hep vurguladık. Türevi her zaman pozitif olmayabilir bu fonksiyonun. Bazı noktalarda nedir? Türevi e, sıfıra da eşit olabilir. Yani büyük eşittir sıfır desem daha doğru olur. Mesela örnek vermek istersek x küp. Şimdi x küp fonksiyonunun türevini aldığımız zaman ne geliyor? F türevi x üç x kare. Bakın türevinin sıfır olduğu, bu x küp artan bir fonksiyon normalde. Çift katlı köke sahip. Artı artı. Yani çift katlı kökümüz de olabilir orada. Ee, yani burada türevin sıfır olduğu değerler de çıkabilir. Şimdi her x eleman A B aralığının için f türevi x sıfırdan büyükse f artandır diyor. Evet. Bakın bunu üst taraftakiyle karıştırmayalım. Üsttekinde koşul kısmı farklı. Buradaki koşul bu artansa türevi pozitiftir diyor. Ama ne demiştik? Sıfıra, sıfıra da eşit de olabilir demiştik. Ama burada ne diyor? Türevi pozitifse f artandır diyor. Yani buradaki eğer türevimiz pozitifse evet fonksiyonumuz artandır diyeceğiz. Ama şunu demiyoruz, yani f artansa bunun terslerini söyleyemeyiz. Koşul kısmında türevi pozitifse. Gelelim üçüncü öncüle. Türevi sıfıra eşitliğini sağlayan bir değer yoksa f artan ya da azalan bir fonksiyondur. Evet, yani türevi hiçbir zaman e, sıfır yapmıyorsa e, bunun türevi nedir? Ya pozitiftir ya da negatiftir. Yani her zaman pozitif ya da her zaman negatiftir. O zaman bu e, ya artandır ya da azalandır. Bu da doğrudur diyeceğiz. Yani türevini e, türevlenebilir bir aralıkta bir fonksiyonun türevi sıfır yapmayacağı için kökü çift katlı bile olmazsa ya pozitif ya da negatiften bir, de, bir olması lazımdır diyoruz. Cevabımız D seçeneği olacak.